Selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı çalışmalar. İHH İnsani Yardım Vakfı önünde canlı yayındayız. Ekiplerimiz kurban hazırlıklarını tamamladılar. Birazdan Türkiye ile birlikte hem Anadolu'nun dört bir yanına dağılacaklar hem de 65 ülkeye iyilik yolculukları gerçekleştirecekler. Bu yıl sloganımızı kurbanla hatırla olarak belirledik. Kurbanla neyi hatırlayacağız, neyi hatırlatmayı hedefliyoruz? Bununla alakalı görüşlerini almak üzere İHH Yönetim Kurulu üyemiz Hasan Aynacı abimiz yanımızda. Ben mikrofonumu ona uzatacağım. Bu yıl Hasan abi kurbanla hatırla dedik. Neyi hatırlatmayı hedefliyoruz abi?
İHH İnsani Yardım Vakfı olarak bizler 1992 yılında Bosna'da başlayan bu iyilik hareketini şu an 2001 yılı kurban kampanyasında Allah nasip ederse Türkiye'de dahil 65 ülkede o bölgelerdeki ihtiyaç sahipleri, mazlumların yanında olduğumuzu bir daha göstermek üzere inşallah bölgelere hareket ediyoruz. Tabii kurban çalışması çok kapsamlı bir çalışma. Sadece bizim buradaki kastımız onların işte bayramın birinci gününden üçüncü gününe kadar kurbanları kesip sadece 3 gün onların yanında olmak değil. Bu kurbanı aslında bir vesile edinip nasıl o bölgelerde, gittiğimiz bölgelerde bunu hayırlı işlere, bunu okullara, bunu sağlık ocaklarına, bunu su kuyularına, bunu belki o bölgedeki yetimlerin ihtiyaçlarını gidermeye yönelik, o bölgelerde kalkınmaya yönelik ne tür çalışmalar yapabiliriz? O bölgelerde evi yıkılan insanların evini nasıl tamir edebiliriz? Aslında biz bunu da vesile etmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda inşallahü Teala 37 tane ekibimizle kurban çalışmaları yaptığımız yerlerde buna gözetmen olarak gidecekler. Hali hazırda zaten dünyadaki 9 tane temsilciliğimiz var. Bu 9 temsilciliğimizde çalışmalarımızı en iyi şekilde değerlendirip en iyi şekilde ihtiyaç analizlerini belirleyip inşallah kurban sonrasında da o sadece kurbanın 3-4 günlük bayramını değil, kurban sonrasında da o bayramı nasıl yaşayabiliriz?
Nasıl oradaki insanların ihtiyaçlarını giderebiliriz şeklinde bu çalışmalara da aslında demiş olduğum gibi vesile olacak. Biz bu şekilde planlıyoruz. Yani sadece 3 günlük veya 4 günlük bir kurbanı bayram olarak değil, onu yıl içerisinde de nasıl yapabiliriz? Oradaki ihtiyaç sahipleri nasıl giderebiliriz? Bunun üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Dediğim gibi işte Mali'de bir sağlık ocağı açıyoruz. Nijer'de bir okul açıyoruz. Afrika'da Çad'da su kuyusu açıyoruz. Bangladeş'te ki Arakanlı mülteci kardeşlerimize evler inşa ediyoruz. Gazze'deki kardeşlerimizin okullar inşa ediyoruz onlara. Onların evlerini yeniden tamir ediyoruz. Onların yıkılmaya çalışılan umutlarını yeniden ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Ve aslında Kurban Bayramı vesilesiyle de oradaki kardeşlerimizi unutmadığımızı, onları hatırladığımızı aslında vurguluyoruz ki sizin de az önce söylemiş olduğunuz gibi bizim İHH İnsani Yardım Vakfı olarak bu seneki kurban sloganımız da hatırla. Bu kurbanla, evet, kurbanın o 3 günlük, o 4 günlük manevi ikliminde zaten fıkhi özelliklere haiz olan o kurbanların kesilip o kurbanların ihtiyaç sahiplerine dağıtılmasıyla beraber olacak ama o bölgedeki kardeşlerimizi hatırlamış olacağız. Yani buradan bazı arkadaşlarımız işte Latin Amerika'daki bölgelere kadar gidecekler. Afrika'nın belki en ücra bölgelerine kadar gidecekler. Güneyine, kuzeyine gidecekler. Aynı şekilde temsilciliklerimiz ve çalışmış olduğumuz kardeş kurumlar vasıtasıyla Moro'nun belki en ücra köşelerine, Bangladeş'in en ıssız yerlerine, Arakanlı kardeşlerimizin o zor şartlarda yaşamış olan o kardeşlerimizin kamplarında, yine Bosna'daki bir köyde oturan ve acaba Türkiye'den kardeşlerimiz yine gelecek mi? Onlar yine halimizi hatırımızı soracak mıyı düşünen oradaki yaşlı teyzelerimizin yanında durmaya devam edeceğiz. Veyahut işte Moğolistan'ın o uçsuz steplerinde belki hani sadece ihtiyacı et olarak değil ama onları unutmadığımızı gösteren, Türkiye'den geldiğimizi gösteren o kardeşlerimizin de inşallah yanında durup onlarla beraber olacağız. Onlarla bayram edeceğiz. Onları bayramda, sadece bayramda değil aslında tüm yıl boyunca hatırlamış olduğumuzu bir daha göstermiş olacağız.
Abi vakfımızın kriz bölgelerine öncelik verdiğini biliyoruz. Öncelikten kastımız ne? Bu yıl hangi bölgeler seçildi kriz bölgesi olarak?
Yani kriz bölgesi olarak baktığımız zaman aslında hani bu bizim seçtiğimiz değil, aslında dünyanın da gündeminde olan yerler. Hepimizin bildiği üzere işte Ramazan Bayramı'nın hemen öncesinde işte Gazze'de maalesef İsrail'in hukuk tanımaz, sivil ayrımı yapmaksızın, kadın çocuk ayrımı yapmaksızın saldırıları olmuştu. Filistinli kardeşlerimizin yanında durmaya devam edeceğiz. Yine aynı şekilde 10 yıldan uzun bir süredir Suriyeli kardeşlerimizin yanında duruyoruz. Onların yanında yine durmaya devam edeceğiz. Yine tüm dünyanın gözü önünde maalesef açlıkla imtihan edilmeye çalışılan Yemenli kardeşlerimiz var. Yemenli kardeşlerimizin yanında durmaya devam edeceğiz. Yemen'i de aynı şekilde bir kriz bölgesi olarak görüyoruz ve onu o şekilde değerlendiriyoruz. Yine Bangladeş'teki Arakanlı mülteci kardeşlerimizin yanında olmaya yine devam edeceğiz. Myanmar'daki Arakanlı kardeşlerimiz var. Onlarla beraber olacağız. Kriz bölgesi olarak baktığımız zaman buralar. Ama bunun haricinde dediğim gibi hem tarihi hem coğrafi olarak yakınlık gördüğümüz, yakın olduğumuz bütün coğrafyalar belki bizim için yakın ama bir Bosna'da, bir Kırgızistan'da, bir Kazakistan'da, Azerbaycan'daki kardeşlerimizin yanında olduğumuzu daha önce göstermiş olduğumuz gibi yine de bu kurban vesilesiyle onlarla beraber olacağız, onları hatırlayacağız.
Kurbanı vesile kılacağız dediniz.
Hı hı.
Bu 29 yıldır bu kapıdan bu yolculuklar gerçekleşiyor. Bununla alakalı olarak yetimler de aynı şekilde bu ekiplerimizin yollarını gözlüyorlar.
Evet.
Bu yıl onlar için neler yapılacak kurban kapsamında?
Yetimlerle alakalı özellikle Kurban Bayramı'nda o bayramı bayram gibi yaşamaları için aslında baktığımız zaman Türkiye'deki bizlerin bile yani çocukluk anılarımızda olan yani o yeni elbiselerimiz alındığı zaman işte bayramdan önce onlarla beraber yatıp bayram günü onları giyip hani böyle bir sokaklarda gezerdik. Yetimlerimiz yani bu noktada dezavantajlı gruplarımız olan yetimlerimiz bu noktada onların yanında durduğumuzu da aslında bir daha göstereceğiz. İnşallah onlara yönelik de hem kurbandaki hisselerimizin büyük çoğunluğunu zaten yetimleri önceleyerekten yapıyoruz. Ama bunun haricinde de aynı şekilde onlara bayramlık dağıtaraktan onların belki hani maddi olarak o dezavantajlı durumunu belki o bayramı bir şekilde o 3 günlük o 4 günlük süreçte dahi olsa ki daha sonraki süreçlerde de zaten onları kullanacaklar. En azından o elbiseleriyle dahi olsa, o bayramlık elbiseleriyle dahi olsa, belki giden ekiplerimizin vereceği bir tane balonla dahi olsa o bayramı bayram gibi yaşamalarını sağlamaya çalışacağız.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun diyelim. Dediğimiz gibi 29 yıldır bu kapıdan bu yolculuklar gerçekleşiyor. Bu iyilik yolculukları gerçekleşiyor. Arkamda çeşitli coğrafyalara gidecek olan abilerimiz var. Ben şimdi mikrofonumu onlardan bir tanesine yönelteceğim. Kendisi Kafkasya masasından Hamza Nedimoğlu abimiz Azerbaycan'a gidecek kendisi. Azerbaycan'da bu yıl neler planladık? Neler söylemek istersiniz abi?
İnşallah kurban çalışmaları kapsamında Azerbaycan'da bulunacağız. Azerbaycan'da ihtiyaç sahibi ailelere, yetim ailelerine kestiğimiz kurban etlerine ulaştıracağız. Sadece bayramda değil ve yılın tüm yıl boyunca bunları hatırladığımızı ve bayramı beraber birlikte kutlayabilmek için inşallah birlikte yola çıkıyoruz Allah'ın izniyle.
Evet, sizin diğer bölgelerde neler yapılacak peki abi? Kırgızistan'a gideceğimizi biliyoruz mesela. Oralarda neler yapılacak? Hangi çocuklar ne umutlarla bekliyor bizi abi?
Şu anda kurban dışında yetimler için sosyal etkinliklerle beraber aynı zamanda bayramlık çalışmaları yapacağız inşallah. Bu kapsamda Kırgızistan, Moğolistan, Kazakistan'da yetim çalışmaları da yapılacaktır.
Eyvallah. Yolunuz açık olsun diyelim abi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rabbimiz şimdiden kabul eylesin ibadetlerinizi. Aynı şekilde yanımızda Emre Çoban abimiz var. Kendisi Balkanlar masasından. Fakat bu yıl kendisine Afrika nasip oldu. Kamerun'a gidecekler. Kamerun'da siz neler yapacaksınız abi? Neler söylemek istersiniz?
İnşallah evet, bu yıl çalışmalarımızı gerçekleştireceğimiz 65 ülkeden bir tanesi de Kamerun. Kamerun'da vermiş olduğunuz bağışlarınızı, kurbanlarınızı Allah nasip ederse bayramın birinci günü keseceğiz orada. Bayram namazından sonra kurbanlarımızı kesmeye başlayacağız. Daha sonrasında tabii şöyle güzel durumları oluyor bu tarz çalışmalarımızın. Sadece biz oraya gidip kurban kesmiyoruz. Sadece sizin bağışlarınızı, sizin etlerinizi dağıtmıyoruz. Aynı zamanda yıl içerisinde yapacak olduğumuz çalışmaların ön hazırlığını da bir nebze olsun başlatmış ve yapmış oluyoruz. Şimdi bununla ilgili bundan 5 sene önce 2016 yılında yine Kamerun'da yapmış olduğumuz kurban çalışmasında gitmiş olduğumuz bir köy vardı. Kribi bölgesinde, yağmur ormanlarında yaşayan pigmeler var. Bunlar tabii hiçbir imkanı olmayan, evlerinde işte derme çatma, yağmur ormanlarından, ağaçlardan yaptığı evlerde yaşayan insanlar ve elektriğin dahi olmadığı köyler bunlar. Burada yapmış olduğumuz çalışmada kurban eti götürdük, dağıttık ve sonrasında şöyle bir şey fark ettik. Köydeki halk tabii ki Müslüman olmuş. Bu Müslüman halkın orada ibadet edecekleri herhangi bir yerleri yoktu. Yani bir camileri, bir mescitleri gibi bir ibadet imkanları yoktu. Ve 2016'da yapmış olduğumuz kurban çalışmasında biz bunu fark ettik. Daha sonrasında tabii Türkiye'ye döndük. Gerekli ön hazırlıkları, çalışmaları yaptıktan sonra Türkiye'ye dönünce bununla ilgili projemizi başlattık, çalışmamızı başlattık ve Rabbim bunu nasip etti bize. Biz 2017 yılında bu Kribi'de bu pigmelerin, yağmur ormanlarında yaşayan insanların ibadet edebilecekleri bir mescidi inşa etmek orada bize elhamdülillah nasip oldu. İnşallah bu kurbanda da bugün işte yola çıkıyoruz. Gittiğimizde kurbanla beraber yine gözlemlerimizi, çalışmalarımızı yapacağız. Bununla beraber bakalım bu kurban bize ne getirecek, neleri nasip edecek. Biz de heyecanlıyız bunun için.
Eyvallah abi, yolunuz açık olsun diyelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Rabbimiz kabul eylesin şimdiden.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, tekrar edecek olursak İHH ekiplerimiz kurban çalışmalarını gerçekleştirmek üzere hazırlıklarını tamamladılar ve birazdan havalimanına gidecekler. Oradan da dünyanın dört bir yanına dağılarak sizlerin bu iyilik hareketini oralarda gerçekleştirecekler. Bu kapı 29 yıldır.
Çeyrek asrı aşkın bir süredir, 29 yıldır sizlerle mazlumlar arasında bir hayır köprüsü oldu, umut köprüsü oldu. İnşallah bu çalışmalar sizlerin gayret ve destekleriyle, maddi manevi desteklerinizle devam edecek. Bu çalışmalara nasıl katkı yapabilirsiniz? Biraz da kısaca bundan bahsedeceğim. Daha sonra da ekiplerimizi yolcu edeceğiz inşallah. Kurban bedelimizi bu yıl tek fiyat üzerinden 1200 TL olarak belirledik. Bu çalışmalara 65 ülkedeki yapacağımız kurban organizasyonuna bu şekilde katkı sağlayabilirsiniz. Vakfımızın birçok bölgede Türkiye'nin dört bir yanında temsilcilikleri bulunmakta. Bu temsilcilikler üzerinden online olarak İHH İnsani Yardım Vakfı'nın internet sitesi üzerinden bu çalışmalara katkı sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde abilerimiz özetlediler. Yetimlerimiz ekiplerimizin yolunu gözlemekte. Onlar için, onların bayrama sevinçle girebilmeleri için, bayramlık kıyafetlerle girebilmeleri için 150 TL karşılığında bu çalışmalara katkı sağlayabilirsiniz diyelim. Kurbanla hatırla dedik. İnşallah bu değerlerimizi kurbanla birlikte hatırlamayı ve hatırlatmayı umuyoruz diyelim. Rabbimiz şimdiden yapmış ve yapacak olduğunuz ibadetleri kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Gel gel, işim var senin. Gölgede daha iyi.